Kapısı geç açılan dua. Bir zamanlar yağmurun nazikçe düştüğü bir gecede Ali adında bir adam caminin avlusunda yalnız başına oturuyordu. Gök sanki yeryüzünün acılarını sessizce temizliyordu. Montu ıslanmıştı ama bu onun için önemli değildi. Asıl içindeki soğuk ruhunun derinliklerinden geliyordu. Yorgun görünüyordu ama bu yorgunluk uykusuzluktan değil, hayattan kaynaklanıyordu. Yıllardır her sabah ve her gece aynı duayı ediyordu. Allah'ım, bu benim için hayırlıysa neden hala gelmedi diye geçiriyordu içinden. Ama bu düşünce ona utanç veriyordu. Kalbinin sesi bazen susturulamıyordu. O gece camiye girdiğinde ışıklar loştu ve sessizlik hem güven hem de korku veriyordu. Seccadeye oturdu. Başını ellerinin arasına aldı ve derin bir nefes alarak "Allah'ım, ben sabrettim demeye utanıyorum. Bazen sabrım da tükendi. Ama sen beni yine de bırakma" dedi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Bu, onun için bir ilk oldu. İlk kez duasında güçlü görünmeye çalışmıyordu. Sabah ezanı okunurken camiden çıktı. İçinde bir ferahlık vardı ama dış dünya değişmemişti. Aynı sokaklar, aynı borçlar, aynı belirsizlikler. Ancak gün içinde tuhaf şeyler olmaya başladı. Bir çocuk otobüste ona gülümsedi. Markette kasiyer halini sordu. Yolda bir adam durup "İyi misin kardeşim?" dedi. Küçük şeylerdi ama Ali'nin kalbinde bir şey uyandı. O akşam yaşlı komşusunun kapısını çaldı. Kadın yalnızdı ve uzun zamandır kimse gelmemişti yanına. Ali çay demledi, yemek taşıdı, dinledi. Yaşlı kadın ayrılırken, "Evladım, senin gibi insanlar sayesinde hayata yeniden tutunuyoruz. Allah seni senden önce düşünüyordur," dedi. Ali, eve döndüğünde bu cümle kulaklarında yankılanıyordu. Gece yine namaza durdu. Bu sefer farklı bir dua çıktı ağzından. Allah'ım, benim istediğim olmadı belki ama sen beni gerekli olduğum yerlere gönderdin. Demek ki duamın cevabı sandığım şey değilmiş. İşte o an Ali anladı ki bazı dualar bir kapıyı açmak için değil, kulun kalbini büyütmek için bekletilirdi. Haftalar geçse de Ali'nin işi hala düzelmemişti. Hayatı mucize gibi değişmemişti ama sabahları uyanmak ağır gelmiyordu artık. Çünkü biliyordu, Allah onu unutmuş olamazdı. Bir gece rüyasında karanlık bir odada kapalı bir kapı gördü. Kapıyı zorladı ama açılmadı. Tam vazgeçecekken içeriden bir ses geldi. "Kapı sana geç açıldı. Çünkü içeri girdiğinde hazır olmanı istedim." Ali uykudan uyandığında gözleri doluydu ama kalbi sakindi. O günden sonra